Ya ya ya.
Git bakalım Poyraz komiser. Birazdan işim bitecek. Gel bakalım.
Oh. Oh. Çok güzel diyor.
Poyraz komiser bakar mısın?
Ne oldu?
Ee, ben polisim de.
Oo.
Ohoho. Artık Poyraz komiser öldü. Neyse. Bunlar fark etmeden ben hemen kaçayım. Ben de devriye atmaya gideyim ya.
Oo. Oo. Oo.
Of. O ne ya?
Oo.
Kan mı var orada?
Oo.
Hayır. Poyraz komiserim. Koş koş koş. Kim yaptı onu? Dur. Ölmemiştir inşallah. Hayır. Ölmüş. Hayır. Hemen destek çağıracağım. Hemen saat al. Ay saati diyorum. Telsiz aldım. kırk bir elli bir merkez. kırk bir elli bir merkez. Merkez numarada. Poyraz komiserim ağır yaralı. Acil ambulans lazım. Tamam hemen gönderiyoruz. Hayır hadi hızlı olsunlar. Poyraz komiser vurulmuş. Hemen gideyim. Hadi hadi bassana araba. Hadi. Nerede Poyraz komiser? Koş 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 koş. Aa orada Poyraz komiser. Poyraz komiserim. Kalkın. Of gel gel. Uf. Bin şuraya bin. Uf. Hemen götürmem lazım Poyraz komiseri. Hadi Poyraz komiser hadi. Dayan. Yaşayacaksın dayan. Dayan. Dayan Poyraz komiser. Ölmüş galiba. Ölmüş galiba ya. O zaman mezarlığa götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Nerede ya orası? Neyse hemen götüreyim. Ah Poyraz komiser. Kapatayım. Ah Poyraz komiser. Neyse herkes buraya birazdan dolaşır ya. Ben de gideyim. Şehit oldu ya. Of ya.
Tık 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 tık.
Gel.
Merhaba.
Ne oldu?
Ne yapıyordun?
Bir şey yok. Ne oldu? Neden geldin? Ne oldu?
Poyraz komiser öldü.
Ne diyorsun sen?
Harbiden öldü.
Ne zaman öldü?
Biz kan koymuş. Biz kim yap kan koymuş, kim yaptığını bilmiyorum.
Kim yaptı kardeşime onu? Hemen bakmam lazım, bulmam lazım.
Hadi git buradan, bekliyorum burada.
Kim öldürmüş kardeşimi? Hayır. Kardeşimi öldürmüşler. Allah kahretsin.
Sana,
Kardeşim.
sana demiştim öldürdü diye.
Kim öldürdü biliyor musun?
Bilmiyorum bence.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Tamam hadi gel.
Tamam sen burada bekle.
Tamam.
Ben bakacağım.
Tamam. Siz yapıyorsunuz. Dedim.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Tamam.
Kamera kayıtlarında bir tane maskeli adam geliyor vuruyor ya. Allah kahretsin kardeşim.
Tamam hemen gel.
Neyse. Dosyayı araştıracağım.
Gel.
Gel beraber araştıracağız.
Tamam.
Bana yardım edeceksin. Şimdi nasıl oldu bu olay?
Gel yanıma.
Kim neden yaptı? Gel. Gel gel. Gel şimdi. Çok gece oldu ya. Eve gidelim. Bayağı çalıştık.
Evet hadi gidelim.
Sen kendi evine git, ben de kendi evime.
Tamam.
Ah kardeşim.
Özledin mi onu?
Evet.
Geliyorum.
Ama üzülmeyeceğim çünkü şehit oldu. Sen git kendi evine hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İşte ben de haberlere çıkmıştım.
Evimiz. Tamam.
İzleyeyim ya televizyonda. Kumanda nerede? İzleyeyim.
Farkında mısınız?
Zaman zaman çileden çıkıyor, bazen de gözyaşlarına hakim olamıyor.
Sana gerçekten hiç kıyamıyorum. Ben ağlıyorum.
Tamam ya. Of ya. Neyse uyuyayım, bitti zaten. Of of. Tamam bu kadar yeter ya.
Evet.
Bu cinayeti soruşturacağız.
Tamam.
Duydun mu çığlık sesini?
Duydum.
Gel bir bakalım, silahını al. Gel gel gel.
Hemen.
O çığlık sesi de neydi?
Nasıl acaba geldi? Hemen silahımızı alalım.
Gel şuradan, ben sana silah vereceğim, dur.
Ver.
Nerede silah var? Şu silahı alayım. Gel şimdi.
Yanındayım.
Al sen de silahı şuradan. Bekle ben sana vereceğim, dur.
Ver.
Al şu silahı al. Hadi gel gel gel.
At. Mermi atmadım.
Bir şey olmaz, gel.
Buldu sana.
on yedi mermisi var, gel.
Çiz sizi.
Hadi bas bas bas. Kapat. Gel bakalım, o çığlık sesi de neydi? Gel. Korkuyorum ben tek başıma. Poyraz komiser daha yeni öldü değil mi?
Evet şurada şuraya konuştum.
Evet.
Bakalım.
Baksana.
Kırıyorum ben.
Kırma.
Tamam.
Mezarı neden kırıyorsun? Dur. Neyse ya, yanlış duyduk galiba.
Evet.
Çok yorulduk ya, belki onun için duymuşuzdur. Gel gidelim.
Evimize gelelim ya. Sen yanlış duyuyorsun ya bence.
Bugün benim şeyim var.
Ne?
Nöbetim var.
Biliyorum.
Senin de nöbetin var ya.
Biraz.
Kapa. Tamam sen git kendi odana.
Tamam silahımı, tamam silahımı koyuyorum.
Takıl onlarla. Silahları koy. Yanlış duyduk ya.
Ah. Ay pardon. Aa, bu da mı?
Silahı nereye koydun, bana ver.
Bak elimde.
At.
Ben koydum.
Ha, sağ ol.
Gidemedim.
Tamam. Of ya Allah'ım.
Şimdi ben kendim odama gidiyorum. Görüşürüz.
Of ya. Kafa gitti bende. Neyse televizyon da bitti ya. Şarjlı televizyon keşke. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Camlar neden kırılıyor? Ulan camlar neden kırıldı? Tövbe tövbe. Birileri taş mı attı lan yoksa? Allah'ım ya Rabbim lan. Kimsecikler de yok etrafta. Allah Allah. Of ya, bunda neydi? Neyse.
Güzelmiş. Ne kadar güzel bir odamı.
Hmm. Odaya neden giriyorsun?
Oh. Güzel.
Şşş.
Ver.
Burası benim odam. Kurcalayamazsın.
Burası benim yerim ama.
Değil.
Ya tamam ya, hadi bay bay ya.
Ne vuruyorsun oğlum sen?
<laughs>
Komiserine. Tamam hadi gel. Şımarma.
Tamam.
Bir dahakine kibar davranmam, gel.
Tamam.
Hadi bakalım kardeşimin cesedinin ee, kim vurdu onu?
Bilmiyorum.
Konuşalım hadi.
Tamam.
Kim yapmış olabilir sence?
Ben de bilmiyorum. Kim ya?
Tamam. Gece oluyor, hadi gidelim ya.
Tamam.
Sen kendi evine, ben kendi evime.
Tamam hadi görüşürüz. Daha hızlı.
Bence Mahmut yapmış olabilir.
Bence de.
Çünkü burnu falan full ona benziyor. Kar maskeli zaten.
Şimdi biz hemen gidiyorum ben evime. Bay bay bay.
Tamam.
Burası benim evim. Gidiyorum ben. Balkonum da dağıldı.
Tamam. Neyse ben de uyuyayım ya.
Oh, uyuyayım gideyim.
Of ya, o cam kırılmaları da neydi? Neyse şöyle bir yatayım.
Oh.
Of ya. Mezara gel. Lan. Lan ne oluyor? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Lanetlendim ben. Kaç kaç kaç. Sabah da aynısı olmuştu. Arda ay Arda diyorum. Yoksa abim beni mezara mı çağırıyor? Tövbe. Merkeze gideyim ya. Korktum. Lan gir. Poyraz ay Arda komiserim bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Tövbe. Neyse. Şurada durayım. Çok korkuyorum ya. Şu büyücüyü mü arasam? Kardeşimin yanına mezarına öyle gideyim. Arayayım.
Alo.
Alo büyücü, hatırladın mı beni?
Hatırladım.
Eskiden seni tutuklamıştık hani.
Evet.
Ankara'da tutuklamıştım seni, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, bir daha tutuklama.
Tamam, suç işleme. Benim sana bir yardıma ihtiyacım olacak.
Tamam.
Ne olduğunu anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Anladın değil mi?
Anladım.
Tamam, şimdi beraber gidelim.
Tamam hadi görüşürüz.
Gece mi gidelim sabah mı?
Sabah gidelim.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Tamam.
Sen bekle. Tamam, gideyim. Hadi bakalım. Hemen arabaya bineyim gideyim şunun yanına. Hadi bakalım, inşallah kardeşim geri gelir. Mezara gel diye çağırıyordu beni. Nerede o ev? Neredeydi bunun evi ya? Gitmeyeli çok uzun zaman oldu. Bakalım. Şurada bir yerdeydi ya sanki. Heh, evet geldim. Başkanın olduğu ev. Heh. Tek tek tek. Tek tek tek.
Gelin.
Tamam.
Hoş geldin.
Büyücü, malzemen yanında mı?
Evet, bak çekiç var.
Tamam. Tamam, şimdi gidelim gel.
Tamam.
Bin arabaya.
Tamam. O yıkalar getirmişsin ama bana.
Sana güveniyorum hadi.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum.
Bin hadi. Biliyorsun işte, anlattım sana.
Anlattın mı? Ne olmuş?
Anlattım ya, unuttum hemen ya.
Pardon. Değil mi?
Şuradan geçelim.
Tamam.
Ha, şuradan. Şurada duralım. Bakar mısınız?
Ya ne oldu?
Dur bakalım ne oldu ya? Ne oldu ya acaba? Gel.
Bilmiyorum. Tamam geliyorum.
Komiserim bakar mısınız? Ne oldu buyurun. Ahmet amirim. Gece mezarlıktan çığlık sesi duyduk sanki ya. Böyle değişikti, kız sesi gibi böyle. Çok korkunçtu.
Merhaba.
Ee, bu kim galiba? Bu arkadaşım benim değil mi?
Evet.
Biz de işte öyle kardeşimin mezarını ziyarete gelecektik. Tamam, mezardan çığlık sesi geldi, haberiniz olsun. Tamam, teşekkürler Ahmet amirim.
Seni seviyoruz, öpeyim.
Tamam gel lan. Ne değişik büyücü bu da ya, hadi.
Ne diyorsun ya?
Bir şey yok, bin arabaya.
Bir çekiç duyurur ölürsün. Çok güçlüyüm.
Geldik.
İndim.
Tamam. Hazır mısın? Kazıyorum.
Kaz.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik değil mi?
Evet.
Arda iç bakayım iksirini. Ay bir konuşamadım. İ- İksirini iç.
Wow.
Arda nerede? Ah! Evet arkadaşlar, bu arada dün gece yedi kere kustum. Video atamadım. Geç attım videoyu.
Evet. What?
Yani neyse arkadaşlar, kusura bakmayın gerçekten. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.